Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'un üzerinden tam yüz yıl geçti. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Dumlupınar'da Gazi Mustafa Kemal'in başkumandanlığında zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'un anmasıdır otuz Ağustos. Büyük Taarruz Başkumandanlığını Atatürk yapmıştır. Bu yüzden Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak da anılır. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde başarıyla sonuçlanan Büyük Taarruz'un ardından Yunan orduları İzmir'e kadar takip edildi ve tarih dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir İşgal Birliklerinin elinden kurtarıldı. İşgal birliklerinin bir süre sonra ülke sınırlarını terk etmesinin ve zaferin sembolik simgesi ise otuz Ağustos olarak belirlenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk tarafından sürdürülen ve adım adım zafere giden bu yol ilk olarak altı Mart bin dokuz yüz yirmi iki yılında Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasıyla başlar. Neredeyse üç yıl dört ay süren bu yolculukla Türk ordusu büyük zafere pür dikkat hazırlanmaya başlar. Büyük Taarruz, düşmanları Anadolu'dan çıkarmak isteyen gizli bir plan olarak da oldukça dikkat çeken tarihi olaylar arasında olmasıyla da bilinir. Bu tarihi olay Afyon'dan başlar ve Aslihan civarlarında devam ederek kuşatılan düşman birliklerinin imha edilmesiyle son bulur. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde Dumlupınar Meydan Muharebesi sırasında Türk ordusunun bu zaferi yıllardan beri kazanılan en büyük zaferler arasında görülür. Zaferin mimarı Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi minnet ve rahmetle anıyor, İstiklal mücadelemizin bütün kahramanlarına şükranlarımızı sunuyoruz.